Arkadaşlar herkese selamlar. Sizlere şu anda İstanbul'un arka bahçesi Bilecik'ten müthiş bir arazimizin tanıtımını yapacağım. Arazimiz Bilecik Bozüyük Çamyayla Mahallesi'nde bulunmaktadır. Bozüyük ile alakalı şöyle bilgi vereyim arkadaşlar. Bozüyük çok gelişmiş. Bilecik'in ilçesi olup ancak Bilecik merkezden daha büyük ve daha gelişmiştir. Bilecik'in en gelişen ilçesi olmakla birlikte AVM'leri, Bilecik Antalya güzergahı olması, akabinde organize sanayileri olması, kent yerleşiminin çok gelişmiş olması, gelişime açık olması Bozüyük'ü kıymetli kılıyor arkadaşlar. Bozüyük ilçe merkezine 10-12 dakika mesafede, Bilecik Antalya otobanına 15 dakika mesafede çok güzel bir parsel tanıtacağım. Parselimiz 3064 metrekare. Bakın görmüş olduğunuz gibi yola cepheli. Yol geliyor, böyle devam ediyor. Köy ana yolundan arkadaşlar 3-4 dakika mesafede arazimize ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Bakın görmüş olduğunuz gibi arazimiz sol taraf. Şimdi sözü Barbaros Bey'e bırakıyorum. Barbaros Bey arazimizin detaylarını size anlatacak. Buyurun Barbaros Bey.
Arazi 3064 metrekare net. Çok tatlı bir eğimi var. Şu gördüğünüz papatyaların olduğu yer. Güzel bir arazi. Arazinin en güzel yanında hemen bir 30 metre ileride bir çeşme var. 50 metre ileride yine bir çeşme var. Yani bölge çok sulak, çok değerli bir bölge. Etrafı komple ormanla çevrili. Başka bir şey yok arazinin etrafınızda. Arazinin içerisinde zaten şöyle kendi binek arabanızla gelebilirsiniz. Yol probleminiz yok, su probleminiz kesinlikle yok. Üst tarafımızda hemen bir 200 metre ilerimizde zaten bir tane yaşam alanı var, alternatif yaşam alanı. Hayvancılık için ideal, meyve bahçesi olabilir. Gayet ideal. Zaten yayla köyü, havası çok güzel. Ulaşım da çok rahat. Alıcısı şimdi hayırlı olsun.